Herkese merhaba. Bugün sosyal medyanın çok da konuşulmayan ama aslında devasa bir endüstri olan bir köşesine dalıyoruz. Etkileşim satın alma piyasası. Bunu da doğrudan bir satıcının kendi web sitesini kaynak alarak onların kendi iddiaları üzerinden yapacağız. Gelin bu ilgi çekici dünyayı kendi kelimeleriyle deşifre edelim. İşte bütün bu konunun merkezindeki soru da bu aslında. Çevrimiçi popülerliğin gerçekten bir bedeli var mı? Varsa bu bedel nedir? Bu piyasanın nasıl işlediğini, ne vaat ettiğini ve neye mal olduğunu incelerken bu soruyu aklımızın bir köşesinde tutalım. Peki bu popülerliğin başlangıç fiyatı ne olabilir? Şaşırtıcı gelebilir ama internette bu iş sadece birkaç dolara, yani bir kahve parasına başlayabiliyor. İyi de bu parayla tam olarak ne satın alıyorsunuz? İşte şimdi bir hizmet sağlayıcının kendi anlatımıyla bu sorunun cevabını deşeceğiz. İlk bölümümüzde başlayalım. Instagram gibi platformlarda dikkatin ve etkileşimin nasıl değerli birer meta haline geldiğini ve bu metanın nasıl alınıp satıldığını göreceğiz. Yani satılan temel ürün bu, profil ziyareti. Aslında kulağa çok basit bir eylem gibi geliyor, değil mi? Ama işte hizmeti satanlara göre bu, hesabınızın ne kadar merak uyandırdığının en kritik göstergesi. Yani kilit bir performans metriği. Bütün iş modeli de şu basit fikre dayanıyor. Tek bir metrik, yani profil ziyaret sayısı, sosyal medyada büyümeniz için bir kaldıraç olabilir. Küçük bir etkiyle büyük bir sonuç yaratma vaadi yani. Peki bu stratejinin detayları nelermiş? Peki bir metrik nasıl satılır? Tabii ki güçlü vaatlerle, garantilerle. Şimdi gelin satıcının potansiyel müşterileri ikna etmek için öne sürdüğü o somut sözlere bir bakalım. İşte her pakette öne çıkan temel vaatler bunlar. Şöyle bir baktığımızda vurgunun üç noktada toplandığını görüyoruz. Orijinallik, hız ve güvenlik. Özellikle şu yüzde yüz gerçek ziyaretler ve keşfet garantisi iddiaları çok dikkat çekici, değil mi? Bu vaatler kulağa hoş geliyor evet. Ama mantıklı bir soru sormak lazım. Bir insan neden profil ziyareti satın alsın ki? İşte satıcıya göre bunun birkaç çok önemli nedeni var. Satıcının belki de en büyük vaadi bu. Instagram algoritmasını kandırıp kendi lehinize çevirmek. Mantık aslında çok basit. Siz yapay bir trafik satın alıyorsunuz. Bu trafik algoritmanın dikkatini çekiyor ve platform da sizi organik, yani gerçek kullanıcılara önermeye başlıyor. Yani küçük bir yatırımla büyük bir geri dönüş vaadi bu en temelinde. Ama algoritmayı etkilemek işin sadece bir boyutu. Diğer kilit avantajlar tamamen algı yönetimi ve tabii ki para kazanma üzerine kurulu. Hani o meşhur popüler görün, popüler ol mantığı var ya, tam olarak o. Satıcıya göre de bu popülerlik imajı markaların dikkatini çekiyor ve size somut işbirlikleri, yani para olarak geri dönüyor. Peki bu işin teorisini anladık. Şimdi biraz da pratiğe bakalım. Bu hizmet nasıl çalışıyor, neye mal oluyor?
Sitede anlatıldığına göre süreç şaşırtıcı derecede basit. Sadece birkaç tık. Paketinizi seçiyorsunuz, kullanıcı adınızı giriyorsunuz, şifreye bile gerek yok ve ödemeyi yapıyorsunuz. Anlaşılan o ki her şey süreci olabildiğince hızlı ve kolay kılmak için tasarlanmış. Bu tabloda hizmetin ne kadar ölçeklenebilir olduğunu çok net görüyoruz. Yani küçük bir destekten devasa bir akına kadar her bütçeye uygun bir seçenek sunuluyor gibi. Bin ziyaretten başlıyor, ta bir milyon ziyarete kadar gidiyor. Ve işte bu rakam bir milyon. Tek seferde bir milyon ziyaret satın alabilme imkanı bu etkileşim piyasasının artık ne kadar endüstriyel, ne kadar büyük bir boyuta ulaştığını gözler önüne seriyor aslında. Satıcının en ilginç iddialarından biri de tam olarak bu karşılaştırmada gizli. Diyorlar ki doğal büyüme yavaş ve belirsizdir, kendi hizmetlerini ise hızlı ama tırnak içinde doğal görünen bir alternatif olarak pazarlıyorlar. Yani ziyaretleri bir anda boca etmek yerine yavaş yavaş, kademeli olarak göndererek algoritmayı kandırmaya çalıştıklarını söylüyorlar. Aslında sattıkları şey organik büyümenin kontrol edilebilir bir simülasyonu. Peki tüm bu iddiaların, bu vaatlerin işe yaradığına dair bir kanıt var mı? Satıcıya göre var ve bu kanıtı da en klasik pazarlama aracıyla sunuyorlar, müşteri yorumları. Mesela ilk yorum doğrudan satıcının en büyük vaadine odaklanıyor. Müşteri diyor ki, ziyaretler organik geldi ve artık gönderilerim sadece takipçilerime değil, daha geniş kitlelere ulaşıyor. Yani ana iddiayı birebir onaylıyor. İkinci yorumsa bir sosyal medya danışmanından geliyor ki bu kesinlikle bir tesadüf değil. Bu yorum hizmete bir uzman onayı, bir nevi profesyonel bir damga vurmak için kullanılıyor. Mesaj çok net. Bakın, bu işi bilenler bile kullanıyor ve öneriyor. Ve son olarak belki de en güçlü argümanı sunan yorum, para. Müşteri yaptığı yatırımın karşılığını marka anlaşmaları alarak aldığını söylüyor. Bu, görünürlük gibi soyut bir kavramı alıp para kazanmak gibi son derece somut bir sonuca bağlıyor. Potansiyel müşteriler için en cazip vaat de bu olsa gerek. Ve tabii ki bütün bu olumlu yorumlar sitenin ana sayfasında beş üzerinden beş gibi mükemmel bir puanla sunuluyor. Ama burada küçük bir detaya atlamamak lazım. Bu mükemmel puan sitede gösterilen yalnızca sekiz tane, muhtemelen de özenle seçilmiş yoruma dayanıyor. Evet, böylece bir satıcının çevrim içi etkileşimi nasıl bir ürüne dönüştürdüğünü, nasıl pazarladığını, vaatlerinden fiyatlarına ve müşteri referanslarına kadar adım adım görmüş olduk. Ve bu analizi belki de tüm bu pazarın temelindeki felsefi soruyu özetleyen bir soruyla bitirelim. Dijital dünyada gerçek etkiyle onun görüntüsü arasındaki o ince çizgi tam olarak nereden geçiyor? Bu sorunun cevabını düşünmeniz için sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.